Pazartesi günü sabah saatlerinde Zafer Partisi Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın Antalya İl Başkanları toplantısında yaptığı konuşma nedeniyle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma açıldığı haberleri medyada yer aldı. Sayın Özdağ saat 19.50'de bir lokantada akşam yemeği yerken İstanbul'dan gelen ekip Sayın Genel Başkanımızı gözaltına almıştır. Daha sonra hastaneye sevk edilen Sayın Özdağ hastanede çok süratli bir şekilde kontrolden geçtikten sonra hiç kimseyle görüşmesine izin verilmeyecek bir şekilde İstanbul'a doğru yola çıkmıştır. Kaçma teşebbüsü olmayan, delilleri karartma ihtimali olmayan bir siyasetçinin itibarsızlaştırmak için bu şekilde bir muameleye tabi tutulması ancak ve ancak 22 yıldır ülkeyi yöneten siyasi etiğin işidir. Recep Tayyip Erdoğan, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı olarak Mersin İl Kongresi'nde yapmış olduğu açıklamalara cevaben Sayın Genel Başkanımız Antalya İl Başkanlığı toplantısında bir değerlendirme yapmış ve bunu basın aracılığıyla kamuoyuna da duyurmuştur. Bu nedenle Sayın Özdağ, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı soruşturma açmak için beklemiş veya bekletilmiş. Recep Tayyip Erdoğan iki şapkası olan bir insan. Bir şapkası Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanlığı makamına Türk milleti olarak hepimizin önem verdiği bir makamı işgal ediyor. Aynı zamanda siyasi bir kişilik olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı. Siz genel başkan olarak bütün siyasi partilere, siyasi parti mensuplarına her türlü sözü söyleme hakkına sahipsiniz. Ama diğer siyasi partilerin sizin bu söylediklerinize cevaben hukuk içerisinde demokrasinin gereğini yerine getirdiği zaman neyle suçlanıyorsunuz? Cumhurbaşkanına hakaretle. Bütün Zafer Partisi teşkilatlarını adına siz ne yaparsanız yapın. Hangi metoda başvurursanız vurun. Biz bu ülkenin sahipleriyiz. Bu cumhuriyeti koruyacağız. Türk devletini koruyacağız. Gücümüz neye yeterse bizi susturmak mı istiyorsunuz? O zaman toptan bizi öldürmeniz lazım.